İşin bir de televizyon tarafı var ve o Haldun Dormen'in televizyon kariyerinde Dadı diye Türk televizyon tarihine gelmiş geçmiş en müthiş işlerden bir tanesi var. Bu Dadı nasıl geldi hayatınıza? Yani o fikir, o proje sizin önünüze nasıl geldi hatırlıyor musunuz? Nasıl bir işti?
Tabii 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 tabii. Aa, ben <clears throat> tiyatro bin dokuz yüz yetmiş ikide kapanmıştı. Mali sorunlardan dolayı. İlk kapanışı, sonra açıldı tekrar başka. Ama yetmiş ikiden sonra tiyatrosuz kaldım. Ve televizyona başladım. Sürekli televizyon programı yapıyordum. Ve inanılmayacak kadar çok program yaptım. Bunlar bir tanesi meşhur şey, kamera arkası.
Hmm.
yedi sene sürdü. Ve kamera arkasında insanlara ünlü yönetmenleri, işte yazarları, ünlü filmleri gösteriyordu. Onlara anlatıyordu. Onlar da bana soru soruyorlardı. Sorulara elimden geldiği kadar cevap veriyordum. Onu, o programda sonra bir sürü program yaptım. Babalar ve oğullar, işte bilmem, siz bunları tanıyor musunuz? Mesela Vasfi Rıza Zobu diye çok ünlü bir oyuncumuzun Gönül Yazar'la ayrı programa çıkarttım. Onlar tanışmıyorlardı. Benim programımda tanıştırdım yani. Böyle programlar yapıyordum. Fatih Aksoy değil mi?
Evet.
Fatih Aksoy adlı yapımcı beni bir takım şeylerde o öğretti ve birdenbire dadı teklifine geldi. Ben dadıyı kabul etmedim. Dedim ki böyle bir
Ben de, ben de.
Aa, e, e,
dedim ki böyle böyle bir karakter yok artık ya.
sen de mi etmedin?
Tabii.
Buna <laughs> ya işe bak ya, kimse istemiyor mu böyle?
Çok acayip, çok acayip. Bak dinle.
Ama hiç tanışmıyoruz o zaman.
Hiç tanışmıyoruz.
Tanışmıyoruz. Çünkü dedim böyle bir tip yok yani artık uşak tipi yani bu bu tip kala bir uşak. Ya İngiltere'de var ya Türk, Türkiye'de zaten yok. Hiçbir yerde yok.
Tabii, tabii.
Fakat Fatih ağzımdan girdi, burnumdan çıktı ve programı kabul ettirdim.
Aynen.
İyi ki kabul ettirmişim.
Aynen.
Hem program çok başarılı oldu hem Gülben'le beraber bu kadar yaptım.
Evet. <laughs>
Sen nasıl kabul etmedin ben anlamadım. Sana nasıl geldi ve sen niye kabul etmedin daha?
Şimdi Haldun abinin söylediği o zaman e, Türkiye'de böyle bir uşak yok biçimi e, benim için de geçerli. Evin dadısı, evin e, çocukların babasına aşık oluyor ve sonra evleniyorlar. Böyle bir şey olamaz. Yani Türk toplumuna aykırı, dadı olarak gelmek, evde çalışmak, annesiyle, anneannesiyle ilişkisi dadının falan filan. Yok dedim yani böyle bir şey zaten tutmaz. Bir de ben o zaman Marziye bitmiş, Kadir İnanır'la yer yerinden oynuyor falan. Dadıymış da eve giriyormuş da bilmem ne, orada çalışıyor, üç çocuk bakıyormuş. Mümkün değil, tutmaz dedim. Aynı şey, şeyleri söyledik. Fatih tabii inandığı işte o biraz önce Haldun abinin anlattığı ısrarcılığı ve olacağına inanması. Hadi beni inandırdı. Ben nasıl ezber yapacağım Haldun Dormen'in karşısında ya? Ya tiyatro ile ilgili hani hiçbir tecrübem yok ve Kenan Işık. Hani ikisinin de kariyerleri tiyatro adına, yönetmenlik adına tiratlar ezberlemiş, çığ aşmış iki usta. Ben ezber yapacağım karşılarında. Rezalet yani, imkan yok dedim. Ezber de yapmamışım, sesli çekim de yapmamışım.
Biz de ilk bölümü Haldun abi sizi öyle mi kandırdılar? Bir deneme çekimi yapalım dedi Fatih. Ya bir bölümü deneme çekimi yapalım. Gel sete, tanış, gel. Olmadı, içine sinmedi yapmayız. Ben ilk bölüme böyle geldim. Ve biz tanıştık. Merhaba merhaba. Değil mi öyle?
Hatırlıyor musun o an nasıl bir an?
Gayet tabii tabii canım. Ben bitse de gitsem rezil olduk koskoca Haldun Dormen. Merhaba Haldun abi. Bütün mütevaziliğiyle hoş geldiniz. Elimizde kağıtlar, böyle okuma provası yapıyoruz. Buradan Haldun Dormen'e <laughs> bakıyorum, buradan Kenan Işık'a bakıyorum. Bütün ekip falan. Böyle ilk bölümü çektik. Kıyamet. Bir kere zaten sette adet, siz de onaylayın. Sette eğleniyorsanız ve gülüyorsanız,
Evet, sette biz çok eğleniyorduk.
Hmm.
yani o kadar eğleniyorduk ki, o kadar gülüyorduk ki. Yani ben bir ara böyle bir iş yapıyoruz, üstüne de para alıyoruz falan diyordum yani.
Evet, keyif, keyifle geliyorduk yani. Çekime keyifle geliyorduk.
Çok keyifle geliyorduk, çok keyifle geliyorduk.
Çok önemli.
Bir tek uzun sahnelerin tekrarı şekerim biraz şey oluyordu, zor oluyordu.
Saraycım da çok güzel uymuştu bize.
<laughs> Nasıl?
Saray Seven de uymuştu bize.
Evet tabii.
Bütün ekip, yani Seray'da çocuklar o zaman küçük, iki kelime söyleyecekler. Küçükler tabii ki ezber okulları var. Onların okuldan çıkış saatlerine göre set programlanıyor. Benim albümlerim var. Haldun abinin tabii ki her zamanki gibi. on altı kırk beşte bir randevusu var. Yarın on iki yirmide bir yemeği var. Ertesi gün on sekiz kırk beşte katılması
O
Ya bunu sen
gereken bir de...
kadar değil canım ya.
Aa!
belgeselde sen bunu anlatıyorsun. Ben gerçekten hayretler içerisindeyim. Yani bir hafta sonra mesela on altı yirmiye randevu verdiğinizi söylüyor. Neden on altı
Yalan mı Haldun abi def...
Doğru doğru, hala var.
yirmi mesela?
Haldun abi defterinizi isterim asistanınızdan.
Hala. Ha, yok, aslanım da söyleyecek, Cengiz Han da söyleyecek. Yani gelecek haftanın işte on iki kırk beş falan var. Randevularım var.
Ya hadi yarın yemek yiyelim Haldun abi falan böyle. Aa, şekerim nasıl yarın? Yani yarın yemek yiyelim, setten sonra yemek yiyelim. Şık şık. on sekiz kırk beş, on altı yirmi on beş arası diye bir program. Öylesiniz Haldun abi, niye bakıyorsunuz?
E, ne güzel. Hayatım dolu dolu geçiyor.
Çok güzel.
Haldun Bey, e, Gülben'in bütün bu dadı devam ederken, şimdi biraz önce bahsetti ya bu ezber ezberiyle ilgili, ezber süreciyle ilgili, oyunculuğuyla ilgili. E, ben siz ne düşünüyorsunuz, neler anımsıyorsunuz çok merak ediyorum.
Vallahi ben Gülben'e hep söylüyorum.
Ben de çok.
Mükemmel bir oyuncuydu. İşe çok saygı, ben biraz evvel bahsettiğim.
Evet.
Hani işi sever, işi eliyle tutan, iki eliyle tutan bir oyuncuydu. Vaktinde gelir, hiçbir zaman geç kalmaz. Hep ezber gelir. Bir gün ezberleyememişti zaten, uzun uzun. Sırtıma yazmış şeyler.
Nasıl? Aa!
Anlasana.
Sırtınıza mı?
Ama ama samimiyeti, bir dakika lütfen.
Ciddi mi söylüyorsun?
Samimiyeti arttırdığımız zamanlarda. Tabii ki ilk bölümlerde değildi değil mi Haldun abi? on beş yirmi bölüm artık kol kola giriyoruz.
Ama ezber falan hep iyiydi, hep iyiydi.
Ya yaptım bunu, evet tamam, hiç utanılacak bir şey değil. Bak şu elindeki kağıdı verir misin?
<laughs> Bir dakika.
Bak seyirciye izah edelim.
Gerçekten sırtınıza şey sticker mi?
Öyle diyor.
<laughs> Bak şimdi. Bu, bu, bu gözüküyor mu? Mesela şu kadar laf benim. Haldun abi cevap veriyor. Aa melek.
Bir o kadar daha lafım var.
Oo.
Kenan geliyor. Melek bıktım senin bu bir, işte bir, bir konuşmalarından diyor. Bu kadar da bittim yani.
E tabi.
<laughs> Öyle bir günde yapamıyorum ezber. Yani sürmenaj geçirecektim ben. Benim Haldun abi çok uzundu değil mi laflarım? <laughs> Evet. Şimdi şöyle yapıyordum. Ee, okuldayken de ben sticker yapıştırma adetim var benim. Çünkü <laughs> bir kelimeyi hatırlayınca devamı aklıma geliyor. Mesela Candaş kalk markete gidelim. Market yazıyorum. Onun o geliyor bana. Haldun abi dedim ki koltuğun kenarına sıkıştırıyordum zaten. Mesela koltuk var. Koltuğun kenarında bir tane sticker market. İşte çocuklar hadi yemeğe, e, yemek. Onu yazacağım. Yetmedi. Üç tane sticker yapacağım. Hal, Haldun abi de yürüyor. Haldun abi sırtınıza bir sticker yapıştırabilir miyim? O ne demek şekerim dedi. Dedim ki bir tane kelime hatırlayacağım. Hani kopya anlamında ben böyle kağıtları sıkıştırıyorum, buraya sıkıştırıyorum. Yapmıştım bunu yani. Ne yapalım? Olsun. Çekim sorunsuz hallolmuştu şekerim.
Kimse belli etmeden yaptık işte güzel.
Kimseye belli etmeden yaptık işte.
Bunlar oyunculukta var mıdır? Oyunculuğa dahil midir bunlar? Yani hatırlayamadığınızda sticker yapıştırmak.
Yok, sadece Allah.
<laughs> Haldun abi belgeselde sufleyi yasaklamıştım dediniz ya. Nasıl sufle?
Ya biz şeyde de o, sürpriz oynadık.
Evet suflesiz oynadık ama yani hani yardımcı bir şeydir ya Haldun abi.
Sufle, sufleyi neden yasakladınız?
E çünkü bence tiyatroda yok. Tiyatroyu mahveden bir şey.
Hmm.
Yani burada siz oynuyorsunuz, orada bir de önden veya çünkü aktörün bir kulağı orada oluyor. Öyle şey olmaz. Böyle sufleyi yok ettiğim zaman herkes baygınlıklar geçirdi. En son yıllarda bile operalarda falan mesela en son Mersin Operası'nda şey sahneye koydum. Hisseli harikalara koydum. Bunlar on yıl kadar önce. Sufle yok dedim. Nasıl oynayacağız falan kıyamet koptu. Bayılanlar, ayılanlar, istifa etmeye çalışanlar falan. Mükemmel oynadılar. Çünkü öyle de
O yönetmenin bakış açısı yani.
Evet.
oluyor. Çünkü orada da çok daha rahat hissedebiliyorlar. Çok daha rahat şey yapabiliyorlar.
Çok da rahat hissetmiyorlar Haldun abi. Korkunuzdan ezberliyorlar.
Ama
Siz peki o kadar onlarca oyuncuya sufleyi yasaklayın, Gülben'e sticker'ı serbest bırakın ama bu olur mu?
ama yok, Gülben de çok iyi ezberlerdi her şey.
Ama tiyatro değildi tabii.
Ama bir şey söyleyeyim. Senin yani senin Dadı'daki performansın ya diyorum yani Türk televizyon tarihine yani damgasını vurmuş bir dizi Dadı.
Yok çok çok iyiydi, çok.
Yani en iyi on dizi saysak mecbur Dadı'yı sayarız yani.
Çok teşekkür ederim.
Ve orada senin performansın tabii Haldun Bey konuşmak tartışmak benim haddime değil ama yani ben bir izleyici olarak orada Gülben Ergen'in Dadı performansını yani başka bir yere koyarım.
Elbette.
Yok yok çok iyiydi, hakikaten çok iyiydi.
Bir şey söyleyeceğim. Yani ekip çok önemli.
Evet.
Kime bakıp da oynadığınız çok önemli. Kimden oyun aldığınız çok önemli.
Doğru.
Tabii.
Gerçekten çok önemli. İnsan insanın özel ilişkilerde de ben bütün ilişkilerde de anne evlat ilişkisinde de karı koca ilişkisinde de setteki ilişkiyi de buna benzetiyorum. Bazen ailenizden daha çok zaman geçiriyorsunuz. Biz birbirimizin aynası olmuştuk. Özel ilişkiler böyledir. Yani Haldun abiye bakarak, Kenan Işık'a bakarak e, diğer e, Tüm tiyatrocu ekip de çok değerliydi. Yani sadece Rukiye Nine, anneler değil mi?
Evet, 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 evet.
Diğer ekip, herkes disiplinli. Ben zaten geç kalmayı üslup olarak çok sevmem. Saygı benim için sevginin de, kariyerinde asla, asla.
Bir tek gün, bir tek gün geç kalmadı yani.
Yani
Ya bu son dönemde Türkiye'de böyle çok şey konuşuluyor. Böyle influencer diye bir şey çıkardılar. Yani insanları etkileyen, e, ilham veren böyle bir influencer diyorlar bu insanlara. Böyle bakıyorum yani kendisine zor ilham verecek insanlara ilham verici diyorlar, influencer diyorlar. Ben sizin belgeselini seyrettiğimde ya influencer diye bir şey var, varsa, yani birisi bir insana ya da bir topluluğa ilham veriyorsa tam olarak Haldun Dormen.
ya.
Ya şöyle bir şey olabilir mi? Biri söyledi, kim bilmiyorum, not ettim ben bunu. E, işte insanlara sizin verdiğiniz o yaparsın şekerim var ya, o cesaretle ilgili. Dedi ki ya Haldun Bey size inandığında siz nasıl kendinize inanmayacaksınız ya dedi.
Tabii müthiş değil mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu yani duvarlara falan asılması gereken, konservatuvarların duvarlarına yazılması gereken bir şey bu.
Evet, evet, evet. Çok doğru. İşte benim Dadı'daki başarımdan bahsettiğinde bunda Haldun Dormen'in çok etkisi var. Bu, bu tartışılmaz. Yani zaman zaman hatırlıyor musunuz Haldun abi? Birlikte çalıştığımız zamanlar da oluyordu seti beklerken. Yani benim ezberimi kontrol ettiği, beraber çekime girdiğimiz, ona bakarak hem saygıdan hem aldığın elektrikten, dediğim gibi o ayna meselesini çok önemsiyorum. E, Halit'in anlattığı, Halit Ergenç'in anlattığı şeyi dinledin mi?
Ya dinlemez miyim?
Yani sizin çantanızı taşımak için, sizi asiste etmek için ne olur yanınızda geleyim dedim. E, cevap vermedi, bilmiyorum ve ertesi sabah aradı. Sete gel, şu saatte şurada oldu dedi ve çocuk kendini başrol oynarken bulmuş. Haldun abi neden söylemediniz onu çocuğa, bir gece rahat uyuyaydı, bir çalışaydı ya?
E, bilsem söylerim ben, ben benim çenem durmaz çünkü. <laughs>
E, do, sabah mı karar verdiniz?
Hayır, bana da şey geç, operalar oldu diyecekler orada.
Ha, onay aldınız.
Ha.
Bunu kendisi bilmiyor bu arada, öyle söyleyeyim size ya. Kendi, kendi Halit şu anda burada öğreniyor olabilir bunu.
Ben de bilmiyordum ama.
İnanamıyorum.
İşte ben, şey çünkü Halit'in oynaması için operadan birisinin izin alması, birkaç temsil oynamaması lazımdı. Başrolü çünkü operadan biri oynuyordu.
Hmm.
Kral ve Ben. De bahsediyoruz değil mi?
Evet, evet kralı ben.
Kral ve Ben.
Kral ve ben.
Evet, evet.
Ha, başrolü bir oranın meşhur tenorlarından biri oynuyordu. Ee, bir şarkı söylemesi lazım. Yani.
Tabii hem şarkı söylüyor hem dans ediyor. O başarısı tartışılmaz, kabiliyeti belki ama.
Ama onların hepsi biliyordu. Halit, Halit hazırdı. Fakat ben işte Yekta Karahava, operanın genel müdürü, onun vasıtasıyla o da işi ayarlayıp bana söyledi. Onun için Halit'e son dakika telefon ettim.
Hmm. Çok çok etkilendim ben belgeselde.
Çok ben de, ben de. Belgesel çok çarpıcı yani müthiş. Ben bir de şeye çok bayıldım orada. Ee, Salih Güney anlatıyor yanılmıyorsam. Diyor ki bizi seyretmeye gelen seyirciler sanki bir galaya gelir gibi, bir Oscar ödül gecesine gelir gibi oyun seyretmeye gelirlerdi.
Ya.
Smokinler, efendim o asalete uygun kıyafetler. Müthiş bir şey bu. Ya bu öyle mi?
O, o biraz egzajere. Evet, abartı. Smokinler gelmesi lazım ama herkes giyimli kuşamlı, kadınlar çok şık, saçlar yapılmış, özenli gelirlerdi.
Özenli.
Ama smokinler gelen hiç kimseyi hatırlamıyorum.
Ama yani insanların bu kadar özenli gelmesi de unuttuğumuz bir şey değil mi bizim Türkiye'de?
Özel bir galaysa başka.
Ben tiyatroya gidiyorum, sinemaya gidiyorum.
Ay, ben, bence,
Yani birçok yani sanatsal aktiviteyi seyretmeye gittiğimde yani ben kendimce dikkat etmeye çalışıyorum. Ama bu özen yok. Ama bu özen demek ki önemli bir şey. Ve böyle kaybolmuş bir şey.
bence önemli. Tabii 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 tabii. Ben arıyorum onu. Örneğin öyle şey almaya çıkıyor, ödül almaya çıkıyor bir sanatçı. Bir şoförle çıkıyor.
Evet.
Geçen akşam bir şeye gittik. Bir Aydın'da opera şeye gittik. Galası'na gittik. Murat Karahan'ın oynadı. Bir takım insanlar şortlar, şey, şortlar yoktu ama yani lastik ayakkabıyla şeyler bir sürü insan vardı. Terlikler bile vardı yani. Bu böyle şey olmaz. Opera, özellikle operaya biraz saygı göstermek lazım. Müziğe, o müziği yaratan müthiş insana bir saygı göstermek lazım. Yani en azından.
Çok doğru.
Ee, Allah rahmet eylesin. Ferhan abi diyordu ki bizler açık denizde kürek çekiyoruz. Bir anlamda Don Quixote'uz tiyatro ile ilgili. Ee, siz de kendinizi bir nevi Don Quixote olarak görüyor musunuz? Çünkü Türkiye'de tiyatronun e, buralara gelmesi için çok çok büyük dertler çekmişsiniz. Çok zor günler yaşamışsınız. Sahiden biz şimdi görüyoruz muhteşem bir kariyer ve müthiş bir efsane var karşımızda ama buraya gelmek kolay olmamış.
Yani kolay olmadı ama ben etrafta hep şey gördüm. Yani güler yüz gördüm yani. Onlar da bana yaparsın şekerim diyorlardı.
<laughs> Sen Haldun abinin evinde yemeğe gittin mi hiç?
Hayır.
Aa, sen yaş...
Ama duydum. Ama duydum tabii yani.
Hiç yaşadım sayma kendini. Haldun abi bizi yemeğe davet eder misiniz?
Öyle mi?
<laughs> Tabii memnuniyetle başımızda.
Lütfen bir gün. Haziran'ın yirmisiyle e, o, o e, evet.
yirmisi yirmi bir otuz üç.
otuz üç değil, otuz, otuz.
otuz peki otuz.
<laughs> Özenmek e, Haldun abi de bir yaşam biçimi.
Tamam.
Sıradanlaştırmamak, geçiştirmemek.
O çok doğru, sıralar. O çok doğru.
Hmm.
Bu müthiş bir yaşam biçimi.
Çok güzel.
Bu bir felsefe. Yani hiçbir şey acele olabilir.
Ay, ay, hep acele.
Hep acele. Hep acele. Ben, ben de çok aceleciyimdir bu arada. Çok anlıyorum onu. Ama geçiştirmemek ve özenmek bir kültür. Yani benim Haldun abiden en önemli öğrendiğim şeylerden birisi bu. Bütün sofrasından, misafirinden, toplantısına ayırdığı vakitten, e, bence bütün seçimlerine ve dostluklarına kadar çok çok erdemli bir yaşam biçimi.
Hmm. Birlikte çalıştığınız insanların, yani tiyatro yaptığınız insanların e, flört etmesine çok sıcak bakmıyor musunuz?
Ay, bakıyorum da.
Ama tuhaf bir şekilde evlenenler var aralarında.
Hayır öyle şey. Yani bir oyunda oynuyorlarsa beraber, başıma çok geldi çünkü. Kavga ediyorlar, oyun kalıyor.
Ha tabii.
Bir kere geldi başıma çünkü Altan Erbulak, karı, Altan Erbulak birine flört ediyordu.
Öyle mi?
Karısı bunu fark etti.
Oyunu, oyunu bırakıp gitmiş.
E, işte, hayır şey dedim sonra.
Arkadaşlar magazin departmanı sokmayın şu anda size içeri.
Eşi demiş ki, beni seviyorsan bu akşam İzmir'de gösteri, gösteri vardı. O da var belgeselde galiba. Aa, oyuna, oyuna gitmesi bu akşam aldandık.
Bu.
Karısıyla beraber İstanbul'a dönüyor, oyun kalıyor.
Felaket.
Aa, oyun kaldı öyle.
Çok fena.
Aldandık kalır mı? Oyun kalmaz. Hemen Palas Palas bir eline teksti verdik. Mesela hani ben, ben de yok, ben de orada değilim. Ben oyunda oynamıyorum. İstanbul'da bana telefon ediyorlar. Ne yapacağız? İşte böyle Şefik Duayen, Allah rahmet eylesin. Oyuna gelmiş ve seyretme zavallı. Onun ile tekst tutuştu. Sahne çıkarttı.
Ya bu çok güzel. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Bizim oyun kalmaz. Allah kaldırmasın.
Bu mu oldu sizin için milat? Yok kardeşim bundan sonra yani kimse kimseyle oyun boyunca flört etmesini.
Hayır hayır. Ama yani bunlar Amerika'da aynı şey var. Çünkü ediyorlar, etsinler. Evlenecek mesela Metin'den Nevra.
Nevra Hanım.
Gayet güzel evlendiler. Orada kimsenin bir şey dediği yok. Ama yani evliyken başka biriyle flört etmek, başka biriyle şey yapmak kıyamet kopartacak. Yani kıyamet kopartacak şeyleri de istemiyordum. Tiyatroya zarar verecek şeyleri istemiyordum.
Burada, bu arada belgeseldeki şey çok güzel. Ee, Metin Bey'le Nevra Hanım'ın evlenme hikayesi. Para yok, pul yok.
Evet.
Düğün yapacaklar. Düğün yapacak yer yok.
Tiyatroda.
Size mi geldiler, siz kendiniz mi bu durumu görüp şeyi teklif ettiniz? Tiyatro sahnesinde yapın diye.
Onu hatırlamıyorum ama galiba ben tiyatroda yapın dedim. Galiba galiba.
Tiyatro sahnesinde başka böyle bir düğün var mıdır oyuncuların yokluktan tiyatro sahnesinde evlendikleri?
Ama o çok güzel bir düğün oldu mesela.
Tabii ki, tabii ki.
Olağanüstü olmuş yani. Yani tüm zamanların en büyük, en şahane düğünlerinden biri olmuş.
Ha Göksel'ler Kerem de oradaydılar.
Öyle mi? Onu bilmiyorum.
Göksel'ler Kerem de rahmetli Kerem de. Ve onların çok güzel bir espri yaptım ben onlara. Ben şahittim. Fakat o da birisi bana telefon etti bir gece evvel. Sen şahit misin? Evet şahidim. Herhalde bir şey yapacaksın. Yani yapacağım, şahidim dedim. Sonra düşündüm dedim bir şey yapalım bekliyorum. Yapayım bir şey dedim. Perran Kutman. Perran Kutman'la anlaştım. Perran Kutman nikah oluyor. İşte, evet diyor şahit. Ben de evet diyorum. O zaman kıyamet kopuyor arkada. Perran Kutman arkasında böyle bir şeye geliyor. Hayır evlenemezsin bu çocuklarla. <laughs> Perran... Ve bütün seyirci şey oldu. O kendi tiyatrosundaydı. Bizim tiyatro değil, kendi tiyatrosunda. Dehşet kaldı. Perran Kutman geldi. Al başına at, at çocuğu al, başına at diyordu. Attı çocuğu, içinden bütün beyaz güller çıktı.
Oo.
Ee,
Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Ama aklı gitmiştir herhalde damat adayının ya orada bir gitmiştir bir tatlı.
ama çok güzel bir şeydi. Hiç unutulmaz bir şeydi.
<laughs> Çok güzel.
Haldun abi hatırlıyor musunuz? Dadı'da ya bir imza gününe ya da bir açılışa bir yere gitmiştik. Fatih bizi götürmüştü çekim sırasında. Çok kalabalıktı. O bornozların çıktığı zaman mıydı? Neydi? Bir şeydi. Birisi bağırdı. Aa Pertev dedi. Haldun abi şekerim. kırk yıllık Haldun Dormen'in fendi, şey Pertev'in fendi Haldun Dormen'i yendi. <laughs> Ya bir de o laf bizde o kadar kalmıştı ki haftalarca. Yani Çok çok acayipti Pertev.
Ya bu da ama çok acayip gerçekten. Ya kırk yıl tiyatronun bütün her şeyini çek, tiyatroya büyük bir Haldun Dormen imzası at.
Tabii. O televizyonun gündemi.
Televizyonda Pertev diye çağırsın size.
Pertev diyor adam. Pertev böyle.
E hala Pertev diye hatırlayanlar var. <laughs> Pertev diye hala imza isteyenler var. Yani bugün bile. Bakın bunların en komiği, geçen gün bir yerde oynuyoruz. Çıktım. İşte sana imza alıyorlar, resim çektiriyorlar falan. Orada bir grup da konuşuyor. Beni gösteriyor. Gelip bir şey isteyecek dedim herhalde. Adam korka korka yanıma geldi. Yıldız Kenter dedi.
Oo!
Eyvah bilmeyin.
Ya o kadın dedim. <laughs>
O kafasındaki algı öyle oluyor.
Müşfik Bey'le karıştırdı herhalde.
Hay Allah.
Neyle karıştırdı bilmiyorum ama yani karıştırdı, iyice karıştırdı yani.
Evet. Evet.
Ama bayağı karışıkmış zaten kafa yani o kafayla oraya gelmek de.
Cahide Sonku'nun hikayesini de ben çok etkileyici buldum ve ben belgeselde öğrendim onu.
Ben de çok.
Yani ona verdiğiniz emeği,
Neyi?
Sufle kuralınızı bir tek orada herhalde bozmuşsunuz değil mi?
çalışma biçiminizi.
Evet, o bir tek o oyunda dediğimiz gibi Metin Serez'e rica etti. Metin Serez de arkadan sufle verdi.
Ama o sizin Cahide Hanım'a verdiğiniz bir emek ve bir kurtuluş mücadelesi aslında.
Tabii.
Bilmediğimiz çok şey vardır onun altında.
Muhtemelen tabii.
Çok çok etkileyiciydi. Haldun abinin pes etmesi de çok zor. Yani biz yapamıyoruz deyip pes ettiğinizi e, duyduğumda belgeselde ben çok etkilendim.
Benim de bak çok enteresan. Bel, bütün belgesel boyunca sizin tek pes ettiğiniz yer galiba Cahide Hanım'ın hikayesi.
Evet, evet.
Ama pes etmedi. Yani, yani oynamak istemediğini hissettim. Ben, ben de tiyatro şeyi için, e, işlerin yola gitmesi için mektup yazdım. Yani dedim ki memnun değilsiniz çünkü herkesi kışkırtıyordu.
Öyle mi?
Evet, kışkırtıyordu ya herkesi. Nasıl çalışıyorsunuz, bu, bu parayla çalışılır mı, bu kadar yorulur mu falan. Erol Keskin falan gelip bana şey yaptılar. Ya perişan ediyor bize, her dakika bir şey söylüyor. Bize yani canımızı sıkan şeyler söylüyorlar. Oyunumuzu rahat oynayamıyoruz dediler. Ben de mektup yazdım. Yani çok saygı duydum. Zahide Solkan hanımefendi. Bir ay daha oynayın. Bir ay sonra e, istediğiniz gibi serbest kalın. Ama size iki aylık şeyiniz ödenecektir. Yani böyle böyle bir mektup yazdım. Ve gitti. <laughs> Ve gitti ertesi günü o aynı oyunu oynadı bir yerlerde. Oynayamadılar. Mesela çıktı, oynayamadılar.
Ay işte.
Ee,
Benden dolayı değil yani.